Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Konuşan Tom ve maceralarının ekibinin daha doğrusu altıncı bölümünde sizlerle birlikteyiz. Bir önceki videolarımı da izlemeyi unutmayın. Beğeniyorsanız da like atmayı unutmayın. beşinci günün otobüs biletlerimizi aldık. Artık şehre gidebiliriz. Ailemize yeni bir üye gelmişti arkadaşlar. İşte bu arkadaş da yıkanmak istiyordu ama ailemize yeni gelen arkadaşları ne yapıyoruz? Tokatlıyoruz ve onu bayıltacağına, bayıltana kadar tokatlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hadi hadi hadi, utanma utanma. Çok güzel. Evet arkadaşlar, hoş geldin hediyemizi de verdik. Ailemiz gitgide büyüyor. Bir arkadaş galiba daha kaldı açılacak. Evde herkes bir yerde ama önce bu arkadaşımızı güzelce bir yıkayamadan önce bakalım bakalım dışarıda yağmur yağıyorsa yağmurun altına koyacağım. Geç bakalım havuzda yıkan sen, hadi bakalım. Oh, havuzda temizlenir o. Bu arkadaşlar yeni geldi ama şu resmen dört beş gündür kakasını yapmıyor. Siz ikiniz burada boş boş duruyorsunuz. Geç bakalım şuraya. Geçin şuralara oynayın bakalım. Şuralara bir şeyler ekin biçin. Birazdan geleceğim. Tohum ekeceğiz buralara arkadaşlar. Çalışsın bu ikisi. Hiç, hiç sevmiyorum bu ikisini. Bakalım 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 evimizde neler var neler oluyor. Bak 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 bu, bu sinirli köpek hala burada. Aslında otobüse şehre gidip şu oyun parkını açsak mı arkadaşlar? O zaman hadi doluşun çocuklar. Oo, ailemiz bayağı güzel kalabalık oldu. Hadi girelim ya. Lütfen lütfen bize şu basketbol oyununu ver. Hadi bakalım. Hepimiz içeriye girdik. Herkes heyecanla bekliyor. Açalım bakalım. Bir Allah kahretmesin ya. Bunu kim yiyecek arkadaşlar? Bu çocuklar yemiyor. Bu nedir ya? Futbol yeri geldi. Allah kahretmesin. Ya biz basket istiyoruz be. Şunu açayım. Hadi be, hadi be. Şu yeni gelen kedinin hayrını açın be. İtfaiyeci kaskı geledir arkadaşlar ya. Bunu takalım hadi. Şuna takalım hadi. Sen, sen değil ya. Neyse sen tak hadi ya. Bu takmak istiyormuş. Bu ikisi burada oyun yapıyor. Arkadaşlar biz kızım kızım şunu alalım arkadaşlar. Bu kaç gündür tuvaletini yapmıyor. Geç bakalım şu kakanı yap. Geç bakalım. Geç. Bitmeden sakın çıkmıyorsun. Burada bir tane arkadaşlar bizim yeni bir yer oyunumuz vardı arkadaşlar. Bugün de onu deneyelim hep birlikte. Evet burada harika. Bak bak burada çöpler var. Hiç kimse toplamıyor. Herkes bir şeyle oynuyor. Şu ikisi var ya, şu ikisi. Geç bakalım sen. Geç bakalım. Şurayı silin, gebertmeyeyim sizi. Şuraya temizle. Aferin, çalış. Arkadaşlar biz bir yer oyunu oynayalım. O temizlesin. Şunu oynayalım arkadaşlar. Ama bunda kimse oynamak istemiyor mu? Evet. Hadi bakalım güzelce sen onlara oyna. Sen de ne ara üstünü kirlettin. Senin kafanı kıracağım çocuk. Geç şuraya. Geç yıkan. Ana bu tuvaletten çı- Oh yağmur yağıyor. Hadi bakalım dışarı çıkın. Dışarı çıkın, yağmurda bekleyin, sizi geberteceğim yoksa. Bak bir de sinirleniyor. Yani. Bir de sinirleniyor. Otur dur. Otur. Evet şuradan bir tane kedimizi alalım. Şu güzel kedimiz de yemek yapacak. Hadi yemeğini pişirsen. Hadi pişir bakayım, ne zıkkım yapacaksan yap. Herkes evde aç.
Aferin. Sen ne yapıyorsun? Pizza, tamam. Ya bu hala yıkanmak istiyor. Geç yıkan geç. İşiniz gücünüz ya yıkanmak ya oyun oynamak ya. Aferin, burası güzel. Bu hala burayı temizliyor ya. Bunu lan senin kafanı kıracağım, senin kafanı ha. Arkada da bir sandığımız var arkadaşlar. Bu sandık nedir ya? Açalım bakalım güzel sandığımızı. E bu sandıkta ne çıkacak arkadaşlar? Ya hadi aç be kardeşim. Aç. Açıl susam açıl. Açıl. Açılmıyor arkadaşlar. Neyse. Bu açılmasın. Biz abi oyun yerine gidelim. Biz kendimize şöyle bir futbol mutbol bir şeyler oynayalım. Kıyafetler var. Arkadaşlar bugün kıyafet alsak mı? Hemşire kıyafeti. Ne dersiniz? Sizin için yeni kıyafet alayım mı? Yani biz biraz daha oyun oynayalım arkadaşlar ya. Bu burayı temizlesin. Bu burayı temizliyor. Burada neler varmış? Aa, şu mikrobiyotik ne? Gel bakalım ya. Şuna bakmak isteyen arkadaş yok mu ya? Bak bunu aldık eve getirdik. Geç bakalım. Geç bakayım sen ne yapacaksın bakalım. Al bak hadi al bak. Al. Ne görüyorsun acaba? Ne görüyorsun? Bak şu tuvaletten çıkan ben her zaman ne diyorum? Gel bakalım sen buraya. Ya ben sana ne diyorum? Bak kafanı kırayım seninle. Götünü yıkamadan kalkmayacaksın. Gir şuraya. Gir şuraya, beni deli etme. Bak hala girmiyor. Bak. Bak şuraya suya girer misin? Peki geç bakalım. Bu suya girmiyorsan havuza gireceksin. Eğer havuza da girmezsen açlıktan öldür. Tamam. Sen, sen kaybettin oğlum. Sana yemek yok. Hastalan. Geç. Geç sen de şuraya topla. Geç. Sil süpür şunu. Hadi sil süpür. Peki gel bakalım. Sen benim sözümü dinlemedin. Kıçını yıkamadın. Ben de sana acı biber vereceğim. Hadi bakalım. Benim acı biberlerim vardı evde. Al bakalım yavrum. Al. Hadi bakalım. Aferin. Bir tane daha yer misin ha? Ee, işte böyle. Benim sözümü dinleyeceksiniz bu evde. Bu evde sözdür. Bak hala doymamış ya. Al abi peynir de ye, al. Yedin mi? Doydun mu? Al abi al patates kızartması. Evdeki bütün herkesin rızkını yedin. Yeter be, kalk be. Kalk. Geç arkadaşıyla mı oynayacak? Ne yapacaksın? Geç ona yardım et. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar biz ne yapalım biliyor musunuz? Biz şu sebze bahçesi kurmak istemiyorum aslında. Kıyafet de mavi yazı tahtası da istemiyorum. Arkadaşlar biz hep birlikte biraz PlayStation'dan oyun oynayalım. Ne dersiniz? PlayStation'la kimi oynatsam? Sen gel bakalım. Sen burayı temizlediysen ödülün ne? Ödülün PlayStation. Hadi bakalım birlikte seninle bir oyun oynayalım.
Ee, gitar ustası var. Börtü böcek var. Seken yemişler var. Gitar ustası oynayalım. Oyna diyelim. Bakalım gitar ustası bölümünü geçebilecek miyiz? Geliyor, geliyor, geliyor. Ting ting. Hadi bakalım, bu bir tak tak. Çok da zor değilmiş. Yeter. Biraz hızlansa çok iyi olmayacak mı arkadaşlar? Biraz ya biz sıkıldık. Hadi çık buradan. Çık çık çık. Yeter bu kadar. Sizle hiç uğraşamayacağım. Arkadaşlar bu eve niye yeni birileri gelmiyor ya? Bu nedir be? Biz arkadaşlar yeni bir üye istiyoruz. Bu eve yeni bir arkadaş gelsin istiyoruz. Yeni arkadaş. Aferin kızım, sen de yemeğini yaptın mı? Sen gel bakalım. Geç bakalım. Biraz şu bağ bahçeyi ekin ya. Şunları bir toplayın ya. Ulan sen hala şurayı siliyor bu köpek ya. Geç bakalım şuraya. Geç sen de yardım et arkadaşına. Sen ne ara uykun geldi. Yat şurada zıbar. Evet arkadaşlar, yeni üyemiz niye gelmiyor bilmiyorum. Bir kedi daha var ya da bir hayvan daha var. Onu da bulmamız lazım. Geç sallan gözünü seveyim. Geç sallan be. Ne sallanmanız bitti ne yemeğiniz bitti be. Aferin aferin. Bunlar güzelce buralara ekiyor biçiyor. Arkadaşlar bir bahçemiz daha var. Aha bak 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 bak. Geç kızım geç kızım, sen de ek biç bir şeyler yapın ya. Ya şu eve bir faydanız olsun. Faydanız faydanız. Bak burada uyuyor. Biz burada ne yaptık ya? Burada ne var arkadaşlar? Bunlar ne yaptı? Dondurma mı yaptı? Ne yaptı ya? Evet. Herkesin keyfi yerinde arkadaşlar. Herkes rahatına bakıyor. Sallanıyor. Herkesin yediği önünde yemediği arkasında. Şehre bir daha gitmek istiyorum. Ya hadi yat sen de be. Yat be. Yat. Daha var okula gitmene var. Biz buradan bir tane kale almıştık arkadaşlar. Bu kale nerede ya? Şöyle biraz top oynayacak birileri yok mu ya? Biraz top oynayalım arkadaşlar. Top sektirelim. Şunda aferin. İşi bitiren kim var? Bunda daha işi bitmedi. Bunun da daha işi bitmedi. İki tane domates topladı. Aha yağmur başladı arkadaşlar. Aha yağmur başladı. Ya şu domatesleri bir toplayın bakayım. Hadi bakayım. Hadi biriniz toplayın. Biraz da biraz ne yapalım? Sizle birlikte biraz top oynayalım. Ve bölümümüz. Bak burada kızım çöp var. Şu çöpü toplar mısın sen? Gel kızım sana da yemek yedireyim. Sen bu eve daha yeni geldin. Biraz muz, patates kızartması ye. Muz ye kızım. Birazdan da kivi ye sen. Yeterli. Arkadaşlarına da kalsın. Sana yeter. Azıcık top oyna bakalım güzel. Ya ne ara hastalandın be çocuk. Ne ara hastalandın ya. Hadi sana da yirmi lira harcayalım da bir kendine gel ya. Ama o bana yirmi lirayı sen geri kazandıracaksın, yoksa seni gebertirim ha. Yoksa seni gebertirim. Hadi tahtaya gidelim bakalım. Biz bir görev yapmış mıyız? Hadi bakalım neler yaptık. Güzel.
yirmi liramız geri geldi. beş yüz tane bilet geldi. Güzel, şehre gitmeyi artık istiyorum arkadaşlar. Şu basketbolu açmamız lazım. Tamam. Sen hadi bakalım. Şurada biraz da arkadaşlar ee, ne yapacağız biliyor musunuz? Bu arkadaşların görevlerini yapacağız ama bu görevleri biraz daha sonra yapacağız. Çünkü ben biraz top oynamak istiyorum ve videoyu bitirmek istiyorum. Hadi biraz top oyna. Aferin, aferin. Herkesin keyfi yerinde arkadaşlar. Bakalım. Sen yine bağ bahçeye git kızım. Sen şunun yine midesi bozuldu. Sen de tahtaya bak bakalım ne istiyorsun. Bu köpeği hiç sevmiyorum arkadaşlar. Niye bilmiyorum ama buna çok sinir oluyorum. Çünkü çok sinirli bir köpek. Şehre gidiş biletimiz var mı acaba ya? Son kez bakalım mı arkadaşlar? Bu bölümde bir hayvan da açamadık. Ama şurada bir soru işareti var. Oo, işte bu. İşte bu. Arkadaşlar buna penaltı atacağız. Bir sonraki bölümde devamını yapalım. Futbol maçlarını bir sonraki bölüme erteleyelim. Sizleri seviyorum. Beğenip like atmayı unutmayın. Şimdi buradan çıkalım. Bunları bir sonraki bölüme saklayacağız. Şu hastalanmış. Şuna bir tane ilaç verip bir son kez bir şehre gidip bakalım mı? Hadi iç bakalım şu ilacı. İç, iç, iç. Sırf zarar bu ya. Bu sırf zarar bu tavşan. Bakalım. Haydi bakalım. Son kez bir şehre gidelim. Yemek, oyun. Hadi yemek yerine girelim. Yemek yerine hiç girmemiştik. Aç, zaten hiçbir şey çıkmıyor. Aç abi aç. Hiçbir şey çıkmıyor zaten ya. Hiçbir şey çıkmıyor ya. Hiçbir şey. Çok şanssızız. Al abi al. Şunu dene diyelim ya. Git arkadaşınla mı oynayacaksın? Ne yapacaksın? Gidin bir şeyler yapın şurada ya. Yoksa yeni bir arkadaş mı geliyor? Bunlar konuşuyorlar, dedikodu yapıyorlar. Bu hala top sektiriyor. Kafayı yiyeceğim ya. Güzel, güzel, güzel. Şurada bir şey deneyelim. Şunu deneyelim. Oo, çok güzel olmadı mı? Bence çok güzel oldu. Bunları da çıkalım. Ya bu kız yağmurda ne yapıyor böyle ya? Yağmurda ne yapıyorsun kızım sen? Neyse hadi onları topla, biraz çalışın. Ortalık güzel. Sen salıncağına git. Ya da git, ne yapacaksın? Suya mı gireceksin? Ne yapacaksan yap be. Evet arkadaşlar, herkesin keyfi yerinde. Evde durumlar gayet güzel. Yeni arkadaşların gelmesini bekliyoruz. Sizleri seviyorum. Beğenip like atmayı da unutmayın. Bak bu Atari oynayacak. Hadi son kez bununla da bir kez oyun oynayalım ve bitirelim. Bence, bence arkadaşlar bunu oynayalım. Burada şansımız çok iyi. beş attık. Hadi bakalım. Şu kırmızıyı yeneceğiz arkadaşlar. üç attı. Hadi hadi hadi. Şanslıyım. altı gelsin. Harika be. Keşke başka bir şey dileseydim. Dilek hakkım boşa gitti.
Çok güzel. Hadi bir beş gel. Yine altı geldi ya. Çok şanslı mıyız? Evet, işte böyle. Yine bir geldi bu şanssız pisliğe. beş güzel arkadaşlar. dört. E, benim üst kata nasıl? Benim üst kata çıkmam lazım. Yine döndük başa ya. altı, bir, o iki, üç, dört. Aman tanrım be. Of be. üç atacağız arkadaşlar. Totem, totem üç. bir güzel abi. ikiyi ben atarım zaten. Sıkıntı yok. Aha, kaybetmek istemiyorum. Kaybetmek istemiyorum. Lütfen ya. Lütfen kaybetmek istemiyorum ya. Pislikler ya. Çıkın lan buradan. Çık. Pislik sizi. Bir bir atamadık ya. Altı, kaç kez altı attım. Ya gel lan. Şunun kafasına vuracağım ya. Bir şeyi beceremiyorsun. Şanssız seni. Bir şey beceremiyorsun. Yemek falan yok. Çık dışarı. Çık dışarı. Çık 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 çık. Pislik seni. Evet arkadaşlar. Nereye gitti ya bu? Al gitar mı çalsın? Hiç sana yemek yok. Defol. Yemek memek yok sana. Bunları da şey yapalım. Sen güzelce salıncağında sallan. Sen de aferin. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Ya geç hadi geç, ne yapacaksan yap. Kendinize iyi bakın. Beğenip like atmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.